Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Ve beklenen gün geldi. 16 Nisan sabahında minareden yükselen ve adeta ruhlarının derinliklerine nüfuz eden ezan sesiyle Allahu Ekber, Allahu Ekber nidasıyla uyandı. Çok heyecanlıydı. İçi içine sığmıyordu. Abdestini alıp namazını kıldı ve güneş doğuncaya kadar ümmetinin selameti, vatan ve milletin güven ve istikrarı için Allah'a dua etti. Artık beklenen an gelmişti. Türkiye Gençlik ve Eğitime Hizmet Vakfı yurdundan çıkıp oy vereceği okula doğru yola koyuldu. Vakit henüz erkendi. Etrafta sessizlik hakimdi. Bir yandan esen sabah rüzgarı, diğer yandan yemyeşil ağaçlar üzerinde Allah'ı zikrederek öten kuşların o güzel seslerini dinleyerek okula vardı. Artık söz ondaydı. O güne kadar siyasiler diyeceklerini söylemiş, son sözü o söyleyecekti. Derken bütün olup bitenler bir film şeridi gibi bir bir canlandı gözünün önünde. 2000'li yılların başında ve öncesinde kurulan koalisyon hükümetlerinin entrikalarını, ülkeye ve millete verdikleri maddi ve manevi zararları Bir bir gözünde canlandırdı.
1960'lar, 70'ler, 90'lar ve 2000'li yılların başında koalisyonların neden olduğu krizler yaşandı. Ülke onlarca yıl siyasi istikrarsızlığın pençesinde kıvrandı. 1970'ler Türkiye'nin 73 sente bile muhtaç olduğu yıllardı. İhracat yapamadığı için en basit ihtiyaçlar bile karşılanamıyordu. 70'li yıllar tarihe bitmek tükenmek bilmeyen kuyruklarla damga vurdu. Vatandaşın ömrü benzin, tüp gaz kuyrukları, yağ kuyruklarında geçti.
28 Şubat sürecinde Müslümanlara reva görülen zulümler, hortumlanan bankaları ve daha nicelerini göz önüne getirdi. Ve kullanacağı oyla bu koalisyon hükümetlerini bir daha dirilmemek üzere sandığa gömecekti.
En büyük kemer sıkma politikasıyla karşı karşıya kaldı. Ama olmadı. Türkiye düze çıkamadı. Faizler yükseldi, işsizlik arttı, devalüasyon ve 3 basamaklı enflasyon dönemi başladı.
İstanbul Taksim'de Gezi Parkı'nda bir eylem başlıyor.
Hükümeti devirmek ve devleti ele geçirmek için başlatılan Gezi Parkı olaylarını, 17-25 Aralık'ı ve de o korkunç geceyi unutması mümkün değildi. 15 Temmuz gecesini.
Ne olduğunu anlamaya çalışıyorum.
Bütün ihanet şebekelerinin ülkesini paramparça etmek için gaddarca ve acımasızca giriştikleri ihanet kalkışmasını nasıl unutabilirdi ki? Yüzlerce şehit, binlerce gaziyi ve sabahlara kadar Çanakkale geçilmez diyen ecdat gibi Müslümanların umudu, sığınağı ve son kale Türkiye geçilmez diyen torunlarını.
Türk Silahlı Kuvvetleri Barış Beyannamesi'nin bitmesinden hareketle yönetime el koymuştu.
Evet, 15 Temmuz'da sahada kazanılan savaşın 16 Nisan'da masada kaybedilmemesi gerekirdi. Kullanacağı oy düşmanı kalbinden vuracak bir kurşun mesabesindeydi. Unutmamalıydı ve unutmadı. İçerideki ve dışarıdaki hain ve soysuzların zulüm ve ihanetlerini. Hele son aylarda o maşaları tutan ellerin sahiplerini nasıl unutabilirdi? Maskeleri düşmüş ve var güçleriyle 15 Temmuz'da kahraman halka karşı tanklarıyla, toplarıyla, savaş uçaklarıyla kazanamadıkları savaşı 16 Nisan'da sandıkta kazanmak için nasıl çirkefleştiklerini, başta Almanya ve Hollanda olmak üzere nasıl kudurduklarını, Türkiye'nin parlayan ve yükselen güneş nasıl da batıyordu gözlerine. Bu bir mücadeleydi. Hak, batıl mücadelesi.
Evet, unutamıyordu tek dişi kalmış canavar Batı'nın ve işbirlikçilerinin zulüm ve katliamlarını. Bosna'da, Afganistan'da, Irak'ta, Suriye'de ve daha nice İslam topraklarında başlattıkları Haçlı seferleriyle nasıl da Müslümanları hunharca katlettiklerinin, taş üstünde taş, gövde üstünde baş bırakmadıklarını ve sıranın kendi ülkesine geldiğini nasıl unutabilirdi? Bundan dolayı kağıda vurur gibi değil, gavura vurur gibi vurmalıydı mührünü. Ülkesi ne yaptıysa yaranamamıştı Batı'ya. Onlarla dost olamamıştı. Dost olması da mümkün değildi. Bizde evlat acısı, onlarda kuyruk acısı olduğu müddetçe nasıl dost olabilirdik ki? 16 Nisan bir kırılma noktasıydı. Yeni bir şahlanışın miladıydı. Güçlü Türkiye'nin miladı. Bütün Avrupa liderleri Vatikan'da yeni bir Haçlı İttifakı için Papa'ya biat ederken ülkesi kayıtsız kalamazdı. Kullanacağı oyun, kafirlerden gelecek saldırılara karşı Müslümanlar için bir kalkan görev göreceği bilincindeydi. Evet, besmele çekerek gavura vurur gibi bastı mührünü. Daha sonra koalisyonları, vesayet sistemini, iç ve dış hainlerin emellerini mezara gömercesine attı sandığa oyunu. Rabbim bizleri, ülkemiz, milletimiz ve tüm İslam alemini tüm hain ve kafirlerin şerrinden korusun. Bizleri sırat-ı müstakimden ayırmasın.